Dünyanın 7 harikasından Rodos Heykeli. Antik dünyanın 7 harikasından biridir. Antik çağda Rodos adasındaki Rodos şehrinin limanının girişinde bulunan Yunan güneş tanrısı Helios'un heykelidir. Milattan önce 305'te Makedonyalı Antigonitler Rodos'a saldırmış ve kuşatma bir yıl sürmüştür. Milattan önce 304'te barışın sağlanmasıyla Rodoslular tanrılara şükranlarını sunmak için bir heykel yaptırmak istemişlerdir. Bu heykel Rodoslular tarafından güneş tanrısı Helios'a ithafen yapılmıştır. Heykel 32 metre yüksekliğinde demir ve taşla desteklenmiş bronzdan yapılmış bir heykeldir. Rodos heykelinin yapımı tam 12 yıl sürmüş ve M.Ö. 282 yılında tamamlanmıştır. Liman girişinde duran heykelin bacaklarının arasından gemilerin geçtiği şeklinde bir söylence vardır. Ancak o zamanların yapım teknikleri ve malzemeleriyle böyle bir heykelin yapılmasının mümkün olmadığı düşünülmektedir. Heykel M.Ö. 225 veya 226 yılında gerçekleşen bir depremde en zayıf noktası olan dizinden kırıldı ve yıkıldı. Rodoslular Mısır Firavunundan restorasyon için yardım teklifi aldılarsa da yardım gerçekleştirilemedi ve reddedildi. Neredeyse 900 yıl boyunca heykel harabe halinde yan yatmış şekilde kalmıştır. 654 yılında ise Araplar Rodos adasını fethettiler. Rodos heykelinden kalanları Suriyeli bir Yahudi'ye sattılar. Yapılışından yok oluşuna kadar yalnızca 56 yıl geçmesine rağmen Rodos heykeli dünyanın 7 harikasından biri olmayı başarmıştır. Bunun en büyük sebebi devasa bir heykel olmasının yanı sıra Rodos adasındaki insanlar için beraberliğin simgesi olmasıydı. Fransız heykeltıraş Frederic Auguste Bartholdi, New York'ta bulunan Özgürlük heykelini Rodos heykelinden esinlenerek yapmıştır.